Merhabalar kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Toprak elementi sabit niteliğindeki burçları yeni gelen arkadaşlarımız için. Arkadaşlarım, kanalımız kişisel gelişim, farkındalık ve uyanış kanalıdır. Kendi kendimizi eğittiğimiz. Ee, çünkü biz dönüşürsek her şey dönüşür. Her şey sizin bakış açınızla alakalı. Bu sebepten nefis terbiyemiz için, kendimizi eğitmek için, çözebilmek ve tanıyabilmek için yardımcı olmaya çalıştığım bir kanaldır. Dinlerken bu şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Açılımlar kolektif açılımlardır. Herkes kendine düşen mesajı hissedecektir. Ee, ama her bilgi de kıymetlidir yoldaşlarım. İlahi sistemden şimdi size gelen mesajlar alacağız. Kıymetli boğalar, bakalım size neler söyleyecekler. Ne mesajlar geliyor? Yıldız kartı, wow. Araba kartı, wow. Büyük arkanalardan geliyor. Aziz, wow. Arkadaşlar, oo, bu nasıl bir dönüşüm? Bu ne? Kılıç onlusu, wow. <laughs> Aha, şu an çok e, yoğun bir enerji aktı. Boğalar şu an tepe taklak manasında ama kötü manada değil. Kesinlikle. Arkadaşlar müthiş bir dönüşüm yaşattırılıyorsunuz. E, şu an hayatınızda ne oluyor ne bitiyor siz daha iyi biliyorsunuz. Lakin yani gelen kartlar büyük arkana, üç tane büyük arkana kartı ve artık karmaların sona geldiği ve komple bir temizlik, komple bir arınış gerçekleştiği süre zarfına girdiğinizden bahsediyor. Ee, bunu da fark etmeniz gerektiği isteniyor sizlerden yoldaşım. Bakınız, yıldız kartı ile birlikte e, komple kendi dileklerinize doğru açılan bir kapı, yani frekans değerinizin yükseltildiği ve bununla direnmemeniz gerektiğine dair mesaj geldi. Nasıl yaparsınız arkadaşlar? Mesela ruhta bir sıkıntı olur, kalpte bir sıkıntı olur. Böyle çok böyle hızlı olmak istersiniz ya da hasta olmuşsunuzdur. Bakın hastalıkla uğraşıyorsunuzdur. Ee, yıldız kartı geldi. Şifayı kendinize davet ediniz dediler yoldaşlarım, kıymetli boğalar. Arkadaşlar çok güzel geldi ya. Ama şu kılıç onlusuna e, açacağım. Dedi ki e, şifa dönemi geldi sevgili boğaların. E, her konuda şifa arkadaşlar. Her konuda. Her, hangi, nerede problemin varsa, para mı, çoluk mu, çocuk mu, aşk mı, sağlık mı, nerede bir konun varsa yıldız kartı üzerinizde yıldızlar yağıyormuş gibi. Yani e, şifaya izin veriyorum deyin arkadaşlar. Yani büyük bir rahatsızlıktan da dönmüş olabilirsiniz. E, ya da bunu yaşamış olabilirsiniz. Bununla alakalı komple bir temizlik yapıldığından bahsediyor. Ki üzerinizdeki bütün toksiklerin arınması gerektiği için.
Bol bol e, şükür enerjisinde kalmanız gerektiğine dair bilgi geldi. Sakın şikayet etmesinler. Hani bol bol elhamdülillah Rabbil Alemin ya da estağfurullah el azim zikirlerinde kalsınlar dediler arkadaşlar. E, çünkü bunlar insan bir kere zaten tövbe kişiye format atan bir şey. Elhamdülillah da senden gelene de gidene de razıyımdır arkadaşlarım. Ee, kendi ellerinizle yaptıklarınız, yani kendinize ettiğiniz zulümler üzerinizden bir güzel temizleniyor dediler. İzin verin şifaya. Direnirseniz eğer canınız yanar yoldaşlarım. Bu konuyla alakalı bilgi geldi. Zaten de o yumuşak enerjiyi e, vermişler bilinç, idrak olarak size. Yani e, eğer hasta olduysanız mesela ya da artık çok yorulunduysa, burada kılıç onlusu var. E, size o yumuşaklık gelmiştir arkadaşlarım bir nebze de olsa. E, araba kartıyla birlikte artık kendine doğru. Önce dedi şifalanması gerekiyordu. Bunun için dedi bir tepe taklak ettik e, der. Araba kartıyla birlikte çünkü kendisine gelmesi gerekiyordu der. Tamam mı? Aziz kartıyla birlikte kutsal haline, ilahiyle yani özündeki sese bağlanması gerektiği için bunların yaşandığından bahseder. Size aziz potansiyeline yükseltiyorlar yoldaşlarım. Artık zihninizin, bakın kılıç onlusu kartı, zihninizin e, kurgularına yenik düşerek kendinize heba etmenizi kesinlikle istemiyorlar gibi gözüküyor. Bu sebepten ötürü zihninizin terbiyesini yaparak aklı bali olan eril enerji, eril mantık ve zihin çalıştırdığımız tarafımızdır. Kadın erkek fark etmez. Zihninizin komple terbiyesinin yapılıp tamamen kutsal ruhunuza, kutsal olan ilahi yani özdeki varoluştaki kanala bağlanarak hayatınızı devam ettirmeniz gerektiğiyle alakalı bilgiler geldi. Yani şimdi başınıza gelen her ne varsa, bütün bunlar aslında sizin aziz olabilmeniz için çok önemliymiş. Aziz beş numarayla gelir arkadaşlar. Bir de Azize kartımız var. Kutsal eril yanımız, kutsal dişil yanımız, direkt varoluşla, direkt Allah'la bağlantılı olduğumuz ruhumuzun sesidir normal şartlarda. Bakın kişisel gelişim halinde. beş numarayla birlikte özgür ruh tanımı vardır ve birliğe hizmet eder. Araba kartı da içerideki karanlığınız ve içerideki aydınlığınızın kavuşması gerekiyor ve mana alemine çıkmanız gerektiği için. Bir kere zihninizde yapmış olduğunuz kurguların tamamen bitmesi gerekiyordu. Çünkü kendi zihninizdeki kurguların bir nevi sizin hayatınızda sizi tökezleten bir şey olduğu yahut sizi hasta eden bir şey olduğundan bahsediyor. Kendi kendine, kendindeki şifacılığın aktif bir şekilde ortaya çıkmasına gerektiğinden bahsetti. Ee, buradaki kıymetli boğalar, beni dinleyen arkadaşlarım da Ee, özellikle şifacılık e, kısmı çalışıyor olabilir. Ellerinizden çıkar, sözlerinizden çıkar, enerjinizden çıkar, kalbinizden çıkar. Çıkar ama bir şekilde arkadaşlar ortaya gelmesi gerekiyor çünkü bunun. Ee, çok açık ve net size dediler ki kıymetli boğalar. Dedi ki e, kendi içindeki hem karanlığı hem aydınlığı bir yüzleştir, ikisini el sıkıştır. Ondan sonra kendini tamam hisset. Bak ondan sonra dedi kurguların sana zarar verebiliyor mu? Çok açık ve net söylediler sevgili boğalara. Çok güzel geldi arkadaşlarım be. Bu kendini attı bu arkadaş kupasıyla birlikte ilahi aşk ve hakiki aşktan bahseder. Kişinin tamamlandığı zamanki huzurlu halinden bahseder. Çok güzel. Ee, şimdi bazı aşkları terk etme. Şimdi e, boğalar arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız e, aşkın terki diyar etmiş olabilirler. Şimdi bazı boğa burçlarında e, bir uzun süreli e, süre gelen bir aşk hikayesi var ise bu aşk hikayesiyle alakalı bu aile durumlarınız da olabilir. Çözümlenmeyen, yani içinde sevginin barındığı ama sevginin terk edilmek durumunda kaldığı bir olay yaşamış olabilirsiniz dedi. Bununla alakalı size şundan bahsetti. E, kupası e, senin hepsi kendi özbenliğine, özbenliğine getirebilecek davranışlardı. Sakın dedi aşka küsme, sakın sevgiye küsme. Sevgiyi kendi içerisinde, kendi içinde var etmen gerekiyor. E, ve terk etmen gereken şey toksik olan duygu, durum ve düşüncelerin ve kişiler. Sana zarar veren kişi ve davranışları artık komple duygularından, düşüncelerinden temizlemen gerektiğine dair bilgi geldi. Tılsım altılısıyla birlikte alma ve verme dengesini sağlıklı bir şekilde kurman ve senden sağlıklı sınırlar çekmen istendiği söyleniyor. Yani nasıl? Ee, sevgili boğalar şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir verdiğiniz zaman çok fazla veriyorsunuz önemsediğiniz insanlara, bakınız. Tamam mı? Kendi sınırlarınızı koru- koruyamayabiliyorsunuz. Burada dedi ki kılıç kraliçesi edasıyla sağlıklı sınırlar koymalı. Bakın bunu yapmanız gerektiğinden bahsetti. Çok açık ve net söyledi ki kılıç kraliçesi hava elementi, yani zihnin artık daha mantıklı, daha objektif çalışması gerekiyor ki az önce dedik ya, zihindeki kurgular sizi mahvetmiş aslında, kendi zihninizdeki ya da insanlarda. E, yani şimdi şöyle olur. Biz kendi kendimizi nasıl mahvediyoruz arkadaşlar? E, insanlar istediği davranışı yapmakta mükellef. Kimseye karışamıyoruz biliyorsunuz değil mi? Heh, şimdi onların o davranışını senin algılayış şeklin, düşünüş şeklin, mana yüklediğin şeklin sana ya zarar verir ya seni işte bakış açına göre ya da seni iyileştirir. Ondan bahsediyor. Şimdi bu zihin terbiyesi. Diyor ki burada kılıç kraliçesi olması gerekiyor artık. Kılıç kraliçesi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın burada kadın gayet e, huzurda, nötr bir enerjide. Yani evet der bu kadın, e, soğuktur. Yani sınırını koyar, kendini bilir. Bir kere öz sevgi, öz saygı net oturur. Zaten boğalarda bu çoğunluk olarak var arkadaşlar. Kendinizi biliyorsunuz. Ama ve lakin artık dedi ki bakın aileden manipüle ediyor, ediliyor olabilirsiniz. E, istemediğiniz ya da sizin uymayan ortamlarda bulunuyor olabilirsiniz. Ya da o duygu durum düşünceleri içinde olabilirsiniz. Bu konuyla alakalı dedi ki artık sınırlarını çekmen isteniyor senden. Bırak kim ne yapıyorsa yapsın, sen kendi huzurlu alanında kal dediler boğalara. Yani artık bunu yapman gerekiyor. Bu abin olur, eşin olur, işte baban olur, annen olur, sevdiğin insan olur gibi gibi. Çok net bir şekilde, yani belki kardeşlerindir vesaire. Ee, bununla alakalı tamam sen bana e, bu şekilde davrandın ya da işte e, nasıl söyleyeyim e, içinizden de ille karşı tarafa yapın demiyorum. İçinizden de bu sınırı koymanız isteniyor. Çünkü kendinizdeki, kendinizin adaleti isteniyor. Yani kendi hakkınıza da çok girdiğiniz gözüküyor arkadaşlar burada. Çok vererek bakın, sevgiyi çok vererek, zamanda kendinize hani hep iyilikte öne gitme kısmını mesela abartmış olabilirsiniz. Bazı arkadaşlarım kendinizi unutarak yapmış olabilirsiniz. Ee, dedi ki hayır, senin de bir ailen var. Ee, senin de bir hayatın var, senin de bir özelin var, senin de kararların, senin de duyguların, senin de bir özgür iraden ve düşüncelerin var. Ama e, bir şeyi çok sevdiğiniz zaman ya da bir şeyi yaptığınızda abartabiliyorsunuz arkadaşlar. Hani vericilik manasında. Bu konuyla alakalı dedi ki sağlıklı sınırlar koyması gerekiyor. Çünkü artık alma ve verme dengesini e, sağlıklı bir şekilde oturtması gerekiyor dedi kıymetli boğalara. Çünkü terki diğer, yani tamam dedi şimdiye kadar hep hassastı. Hassas olduğunuz konulardan gelmiş sınavlar zaten size. E, artık bu konu sevgiyle alakalı bağlantılı olan şey neyse ailedir, dediğim gibi iştir vesaire vesaire. Bu konuyla alakalı çok büyük sınanmalar yaşamışsınız. Artık dedi ki hayır. Onun dedi dengesi kaçtı şimdiye kadar, kendine zulmetti dedi. Ee, çok üzüldü, belki uykusuz geceler geçirdi, belki kendine ait olmadığı yerlere attı. Ee, benim ne işim var ya burada, ben bunları niye yapıyorum bile demiş olabilirsiniz sevgili boğalar. Ama şimdi bu yaşadığınız, şu anki sürece kadar yaşadığınız durumlarda açık ve net dediler ki artık dedi sevginin bile bir dengesinin olması gerektiğine dair bilgiler akıyor. Sınırlarınızı koyun dediler arkadaşlar. Sevgili boğalar. Ama sağlıklı bir dille, yargılardan uzak. Onlar onların davranış şeklidir. Onlar onların hayatıdır. Ee, siz kendi alanınızı çizeceksiniz. Bakın. Çok önemli sevgili boğa. Kendi alanınızda da kalacaksınız. Çünkü bazı arkadaşlarımız merak ediyor, ilahi adalet bulur mu, bunlar düzelir mi falan. Onların eğitimi Allah'ta.
Bir ayeti kerime söyleyeceğim arkadaşlar. Mevlam diyor ki e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme açık açık diyor. Sen onları dönüştüremezsin. Tamam mı? Birilerini dönüştürmeye çalışmayın arkadaşlar. Yani siz kendi bildiğiniz kısımda huzurlu alana kendi eğitiminizle ilgilenin. Size sorarlarsa söylersiniz ama siz de sizin hayatınızda kendi o aşağı frekansa çekmeye çalışan enerjiler geldiğinde de hayır demeyi bilin arkadaşlar. Karşınızda kim olursa olsun. Çünkü gerçekten buna ihtiyacı var boğaların. Ya bakın bu hissel olarak da gelebilir. Üst bilinç arkadaşlarımın da hani rüyalarınızda da gelebilir. Rüyalarınızda artık bilinçli olmanız gerekiyor. Yani buradaki idrakle rüyalarda cevap vermeniz gerekiyor artık. Bunun için gül suyu kullanabilirsiniz. Yastığınıza damlatabilirsiniz. Rüya defterleri tutabilirsiniz. Hissi manada önce dünya hayatını bir halletmeniz gerekecek. Tamam mı? Ee, kendi sınırlarını koruyabilen, alma ve verme dengesini sağlayabilen, adil olabilmek kısmı öğretiliyor şu an boğalara. İzin veriyorum bunu öğrenmeye, anlamaya, güzellikle uygulamaya deyin arkadaşlar. Çünkü e, aşk konusunda çok fazla, bu arada aşırı müptela olan aşk konusunda arkadaşlarımızın da çok net bir şekilde dediler ki dengeye gelmen lazım. Aşırılıkta önceki ilk eğitimde zarar vardır arkadaşlar. Yani kesinlikle denge istiyor Yüce Mevlam. Yani o da zaten insan fıtratını söylüyor. Yani seni sana anlatıyor. Nasıl huzurlu olursun? O sana hepsini anlatıyor. Dengededir huzur arkadaşlar. Az önce de dedik ya zaten. Yargılardan uzaklaş. Böyle olduğu gibi kabul ediyorum ama ben kendi hayatımı bu şekilde bir koruma içine alıyorum kendi düşüncelerimi. Bu arada kendi düşünceleriniz için de, kendi nefis terbiyeniz için de sürekli emek vereceksiniz. Kaçmak yok. Nerede hata yapmış olabilirim? Yani karşıdaki kişi bize aynı olarak geliyor ya. Ama burada boğalarda daha çok aşırılık var arkadaşlar. Ya çok verdiniz ya çok aldınız. Tamam mı? Yani bir alana çok bağlı da kalmış olabilirsiniz. Yani bir şeyi düşündüğünüzde takılı kalmış olabilirsiniz. Sizden denge isteniyor yoldaşlarım. Çok açık ve net geldi. Peki Mevlana ne der? Mevlana Şems'ten Rumi kartından da mesaj alalım şöyle üç tane. Ah, çok güzel geldi. Çok açık geldi. Bakın arkadaşlar, ay illüzyon kartıdır. Ne dedi biliyor musun? Çok güzel söyler. Ay gökyüzündedir. Yansıdığı suda değil dedi. Yansımalar nedir? Senin illüzyonlarındır. Karşıdan senin aynaların gelir. Kim olursa olsun, çocukların, işte sevgililerin, eşlerin, ailen. Bunlar hepsi senin bir yansımandır. Tamam mı?
Yani insanoğlu birbirine aynalık ediyor arkadaşlar. Bir yansımalar var. Yansıma ilk görüntüdür. Sana davranış şeklidir. İlk görünendir. Yansıtma kısmı. Bir de bunların yansıtmaların ötesi kısmı vardır. O zaman işin hakikatini görürsünüz. Bunu ne zaman anlarsınız? Boğalar, hisleriniz zaten çok kuvvetli arkadaşlar. Bu asıl hakikati görebilmeniz için öncelikli olarak şu illüzyondan kurtulmanız gerekecek. Korkular, sanrılar. Bunun için bolca ya hak zikrinde kalabilirsiniz. Araştırınız. Ya hak kalp çakrasıdır. Hem üst bilinç hem alt bilinç dengesini sağlar kalbiniz. Ya hak, gerçekler ve e, yalan, batıl olanların açığa çıkardığı bir zikirdir. Sayılar yok arkadaşlar. Sayıları bırakın. Tamam mı? Yani Allah'ım ben seni anmak istiyorum. Kendimi de bu konuyla alakalı geliştirmek istiyorum. Kendime zulmetmek istemeyi bırakıyorum çünkü artık istemiyorum. Hani ben kendimi refaha çıkartmak istiyorum. Bol bol ya hak çekin mesela arkadaşlar. Ya da bol bol tövbe estağfurullah, bol bol la ilahe illallah zikri. Bak dedi ki ondan sonra ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim. Bu illüzyonlardan özgürleşmeniz isteniyor. Bir an önce bununla alakalı da harekete geçmeniz isteniyor. Burada dedi ki o kadar çok soru var ki nasıl yapacağım, nasıl uygulayacağım diyorsunuz belki ama dediler ki Allah bilginin kapısını arıya açar. O da baldan evini yapar. Sen yeter ki Hakk'a gel. O zaten senin içine bunları hissettirecek, malum edecektir dedi. Ve birlik enerjisi, harika projeler, yani arı gibi çalıştığınız, oradan oraya, oradan oraya koşturduğunuz bir süre zarfı olabilir. Hastaysanız dinlenme süreci ve iyileştiğiniz zaman çok daha yeni bilgiler gele, geliyor olabilir size. Muazzam bir arınma çıktı. Arınmanız gerekiyormuş. Çünkü çok fazla kendinizi yıpratmışsınız arkadaşlar ve çok fazla düşük frekanslı duygu, durum, düşünceler ve kişiler arasında yer almışsınız. Aynı evin içinde bile yaşıyor olabilirsiniz o kişilerle ama dedi ki ona rağmen kendi hanesi bireysel olarak kendini korumaya alması gerekiyor dedi kıymetli boğaya. Ya da bakın işte dışarıdaki çevrelerden gelen durumlarla alakalı da olabilir. Ee, çok net söyledi. Özgür kalman gerekiyor. Artık boğa burcu vakti gelmiş. Bir kere şu ay kartının sağlıklı olan tarafına bakman gerekiyor. Nedir sağlıklı olan tarafı? Kendi kalbin dişil yanındır. Hislerinin kuvvetli olduğu yandır. Korkular ve sanrılardan uzaklaşman gerektiği, hakikati görmen gerektiği. Çünkü sana artık bu bahşediliyor ve sen artık bu uyandırılışa geçirmiş, geçirilmişsin zaten. Ve artık eskisi gibi düşünüp de eski kalıpların içinde kalamazsın. Eski halin yok artık.
Yeni bir sen var. Yeni bir sen oluşturuluyor. Kıymetli boğa çok güzel çıktı arkadaşlar. Lütfen şu zikirlerinizi çekin, olur mu? Yani zikir ne demektir onu da bir açıklayalım. Bir sözcüğün, tamam mı? Bu eğitimde öğretmen arkadaşlarımız, psikolog arkadaşlarımız bileceklerdir. Biz okulda çocuklara bir şeyi öğrenmek için bilince sürekli onu vermen gerekiyor. Tamam mı? Hani derler ya hani e, bir şeyi kırk defa söyleme olur diye. Heh, kırk defa söylemeniz gerekiyor ki güzel olanı, tamam mı? Eski kalıplar yerine yenisi oturmaya başlasın. Boğa burcu bunu yapmanız lazım. Yani bunun için tekrar söylüyorum. Yalan dolan istemiyorsanız, gerçekten bu hayal kurgular, işte saçma sapan şeylerle uğraşmak istemiyorsanız ben size söylüyorum arkadaşlar. Ya hak zikri çekin. Kalp çakrasıdır. Hem hisleriniz hem de dünya hayatınız maddi manevi dengeyi sağlayan kalptir. Kalbin komple şifası geliyor. Tamam mı? Güven, güvensizlik durumlarınıza komple şifa getirir. Gerçekleri size gösterir ve kalbinizi şifalandırır. Tabi ekstra nefsi emmare, kök çakrası en ilkel tarafımız. Bakın bize zarar verecek olan içimizdeki en ilkel taraf. Hayvani yan derler tasavvuf ehli buna. Hayvani yanımızı ehlileştirebilmek için de tövbe estağfurullah ve la ilahe illallah'ta kalınız dedi. Ya özgürlük bahşediliyor arkadaşlar size. Bütün bu kurgulardan, bütün bu canınızı yakan şeylerden, bütün bu yalandan, dolandan, gördüğünüz o sizi sıkan durumlardan size özgürlük bahşediliyor. Lütfen özgürlüğünüzü alın dediler. Çok açık ve net. Bunları yap, ordu ve askerlere gerek olmadan sana bağımsızlığını vereceğim diyor ya. Zaten ki yoldaşlarım, e, Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. Hırsların seni kul etmesin, hak seni hür yarattı der ve hürlükte bütün hakikat ortaya çıkar. Hırsların nedir? Egoizma çalıştırdığın yerlerindir. Tamam mı? Ama sizi çok daha üst kademeye geçiriliyorlar. Çünkü neden? Aziz potansiyeliyle geldi. Arkadaşlar bütüne hizmet eden bir enerjiniz var. Kollektife. Çok güçlü bir yapıya sahipsiniz. O yüzden öncelikli olarak sabit niteliği taşıdığı için bakın burcunuz. Sabitlik hakta gerçektir. Sen şimdi kendine hakikat ve hak yoluna bir sok diyor. Orada sabit kalacaksın zaten. Hakikattir güzel olan, insana da huzur veren, kendini buldurtan. Çok güzel geldi arkadaşlar. Şifa olsun kıymetli boğalar. Yaparsınız arkadaşlar. Yani şu söylediklerimizi boşuna söyle, uygulanan şeyler bunlar. Yani size nefes aldıracak olan şeyler. Ee, bilinç eğitimidir bu. Yani zikir dediğimiz bir şeyin sürekli tekrarlanmasıdır. Güzel şeylerin sürekli tekrarlanması eski sıkıntılı olan e, duygu durum düşüncelerin yerine güzel ve sağlıklı olanı oturtturması demektir. Bunu yapmanız gerekiyor artık. Çünkü artık boğalar eski boğalar değil. Yeni formatınıza geçiriliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam mı yoldaşlarım? Hiç dert etmeyin bu arada maddi manevi. Siz bu birlikteliği kendi içinizdeki bu toksiklerden, e, illüzyonlardan arınmaya başladığınız zaman o hüzününüzde, o acınızda artık sizi ne sıkıştırıyorsa onların hepsi gidiyor arkadaşlar. Şifa olsun kıymetli yoldaşlarım. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen açıklamalar kısmında videonun WhatsApp mesaj hattımızı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra e, Instagram takibi önemli arkadaşlar. Orada canlı yayınlar düzenliyoruz. Reels'larda kayıtlıdır e, geçmiş zaman canlı yayınları. Eğitim videosu var. Bakın çakralar ve nefis, e, nefis mertebeleriyle alakalı. Bütün açıklamaları profile tutturdum. Eğitim videosunda mutlaka dinleyiniz. Daha iyi anlayacaksınızdır bu anlattığımı. Evet, şifa olsun yoldaşlarım. Hoşça kalın arkadaşlar.